Herkese iyi günler. Bazı konular hakkında bilgi vereceğim sizlere inşallah. Şimdi bu seccademiz bu kenarı böyleydi. Bu kenarı da bu vardı. Bunu kestik tabii ki. Niye kestik? Çünkü eşit değildi. İki kenarı eşit değil gördüğünüz gibi. Burası daha büyük. Şöyle bakın. Evet, burası daha büyük. Mecburen bunu kestik. Zaten müşterilerimizin yaptığı, bazı kişilerin yaptığı diyeyim. Hata şu. Şu işlemeyi yaparken ölçüye şu rudanı katıyorlar. Bunu katılmaması lazım. Yani bunun içinden ölçü alınması lazım. Bu taraftan da aynı şekilde. Bunu hiçbir zaman hesaba katılmaması lazım. Buraya çıkmak lazım. Burası çünkü çıkacak. Şimdi bazı müşterilerimiz diyor seccadeler küçüldü. Şimdi bu seccade normalde şununla beraber biraz büyük gözüküyordu. Ama iki tarafı eşitlememiz için burayı kesmek zorundayız. Burayı kesmezsek bir taraf büyük görünecek, diğer taraf küçük görünecek. Mecburen kesiyoruz. Kesince seccade biraz küçülüyor haliyle. Şimdi bu dikime de girecek. Bu seccade dikimde en az 3 santim daha küçülecek. Bu sefer seccade çok küçük gelecek müşterinin gözüne. Küçük olduğu için de bu sefer şikayet ediyor ki seccadem neden bu kadar küçüldü diye. İşte sorun bu. Seccadeyi biz 80 santime kadar enine dokunmuyoruz. 80 santimden yukarı olmasını istiyorsanız zaten onu özel olarak belirtirsiniz. Çünkü 80 santimden yukarı olursa eni fiyat biraz daha farklı olacak. Bu sefer ayrı bir fiyat vereceğiz size. Ona göre bilgi vereceğiz. Şimdi bu seccademizi genelde seccadeleri etaminleri alırken şöyle alıyorlar. Kesilmiş şekilde alıyorlar. Seccade kumaşın eni 1.50, onu ikiye bölüyorlar genelde, parçalıyorlar. 75 santim kalıyor. Zaten 75 santim kalmış oradan. Yani 5 santim eksik olmuş oluyor. Bir de bu dikişe giriyor. 70 santimin altına düşüyor. Böyle yamuklukta olunca hepten küçülüyor. Bunda bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Biz sizlere şunu söylüyoruz. 80 santim seccadenizin eni olursa o seccade 75 santim, 76 santim falan kalır. Yani 76 santim, 3-4 santimi çeker zaten. Ama hem küçük kesip hem de biz ondan bir şey alıyormuşuz gibi davranmak gerçekten çok kötü. Bazı müşterilerimiz böyle davranıyor da o yüzden söylüyoruz. Yani bu seccade şimdi bak bu da aynı şekil bayağı bir küçülecek şimdi bu. Buna ne yapabiliriz ki? Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Makinenin altında ister istemez biraz daha çekecek bu. Sonuçta bir sürü dikiş girecek buna. Umarız bizi anlarsınız.